Etmiyorum ya. Düp düp. <laughs> Dit, dit, dit. <laughs> Evet, yüzüne bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulesi. Bunun manikası burası. Bu da annem Gülcan. Annem manikası annem. <laughs> Evet, <laughs> ayak altı yani. En güzel yeri ayak altı. Şöyle küçük bir kişi. Ama çok <laughs> gülüyor. Kaçın.
Dün de böyle yapıyordun ama en son burnunu ısırmakta son buldu. Şekliniz değil mi? Bak burnun hala kısırık. Mia.
<laughs>
Mia.
Mia. Sus canım. Evet, susturduk. Sus. Sus.
Hı? Uslu uslu filmini izle öyle. Neden üzüyorsun kızımı? Bir daha ısırırsan seni kapı dışarı edeceğim. Bilgin olsun.
Sevmek istiyorum ben bunu.
Atacağım onu. Az kaldı.
Ama sevmek istiyorum. Alıyor.
Mia, çıkar mısın dışarıya? Dışarıya çık.
Anne çıkmasın. Ben sevmek istiyorum. Alıyor. Isırıyor.
Sen yapıyorsun bunu böyle. Ben ona bağırdıkça sen hep bunu böyle bu hale getiren sensin. Hı? Ben dışarıya atıyorum, sen odaya getiriyorsun. Değil mi?
<laughs> Şu an masaj yaptığım için hiçbir şey demiyor.
Eminim demez birazdan.
Anne şuna bak. <laughs> Masaj yapıyorum. El masajı. Hiç görmüyor. Hani görünce vur. Evet. Hırlayacak şimdi.
Bu da ne yapacağını şaşırdı artık.
Ha?
Ne yapacağını şaşırdı artık.
Anne saçı nasıl? Saçı bana gelmiş bir yanım. Kız saçı ne kadar da sana en son geldi bu.
Önemsiz yeri herhalde bu Mia'nın. Hiç ellemiyor. Sevdim yine de.
Mia, sen benim kızımı neden ısırıyorsun? Sen benim kızımı neden ısırıyorsun?
Ben senden önce.